Yeni tuttuğum evin bahçesindeyim. Size göstereyim evi. Burası arka taraf. Yani arka bahçe görüyorsunuz. Meyve ağaçları falan var. Muz ağacı. Muz ağacı. Burası Ares'in odası olacak. Şurası çamaşır odası. Arabayı böyle park edebiliyoruz içeri. I make video.
Давай, поехали.
Ladna ladna. Burada böyle Yasemin var. Burada küçük bir bahçe daha var. Sobanın bacası da var. Küçük bir soba. Ama olsun, güzel. Döküm. Burada kliması. Ankastre. Set üstü ocak. Heh. Burası da salon. Koş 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 koş. Yatak odası. Banyo normal böyle bir banyo. Duş. Burada da Ares yatacak. Monika da tanıtıyor evi. <laughs> Burası da çamaşır odası.